Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bir haftada tam tamına 10 kilo verdiren İsveç diyetinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, menüyü gördüğünüzde lütfen şu yanılgıya düşmeyin. Bu menü ağırdır, bu menü pahalı bir menü, zengin diyetidir diye düşünmeyin kesinlikle. Ben kısa bir hesaplama yaptım. Toplam 300 TL kadar bir miktar meblağ harcayacaksınız bu diyete. Ve arkadaşlar, zorluğuna gelince de bunların hepsinin üstesinden gelebilecek dirayet de var sizde, cesaret de var sizde, azim de var sizde. Sadece ve sadece yapmanız gereken tek şey harekete geçmek arkadaşlar. Siz yaparsınız. Arkadaşlar, kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup zil bildirimlerini açıp videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hadi hep beraber videoya geçelim.
Arkadaşlar, İsveç diyetini uygulayan herkes 2 haftada 7 ile 20 kilo arasında verebildiğini belirtti. Dahası diyetin en büyük özelliği metabolizmayı tamamen değiştirdiği için 2 yıl boyunca hiç kilo alınmamasını sağladığı ifade ediliyor. Amerikan Kalp Vakfı'nın acilen kilo vermeleri gereken kalp hastalarına İsveç diyetini öneriyor. Fakat 35 yaş üstü kişilerin ve sağlık problemi olanların Amerikan Kalp Vakfı'nın diyeti yapmamaları gerektiğini baştan belirtiyor. Ayrıca tuz ve belirtilerin dışında şeker kullanılmaması, yeşil salatanın hep limonlu ve zeytinyağlı yenilmesi, ölçüsü belirtilmeyen yiyeceklerin salata, haşlanmış ıspanak ve meyve gibi genellikle bir porsiyon olarak hesaplanması gerekiyor. İsveç diyetinin uygulanışı sırasında belirtilenin dışında çay, kahve ve meşrubat içilmemesi ve kahveye hiçbir şekilde belirtilenin dışında ek katkı yapılmaması gerekir. Günde 2 litre su içilmeli, diyet 13 günden fazla sürdürülmemeli. 3 aydan kısa zamanda diyet tekrarlanmamalı. Aynı gün içinde öğle ve akşam yemekleri yer değiştirebilir. İsveç diyetini yapanların uyması gereken kurallar: Çay, kahve ve meşrubat içilmemeli. Günde 2 litre su içilmeli. Diyet 13 günden fazla sürdürülmemeli. Diyet ancak 6. günde kesebilir. 3 aydan kısa bir sürede diyet tekrarlanmamalı. Aynı gün içinde öğle ve akşam yemeklerinin yerini değiştirebilirsiniz. İsveç diyetini uygulayanlara tavsiyeler. Brokoli bulunmazsa karnabahar yiyebilirsiniz. Kolesterolü yüksek olanlar yumurtanın akını yiyebilir. Ölçü ve miktar belirtilmeyen yiyecekler abartmamak koşuluyla istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Diyet ağır gelirse 6. günde kesip 3 ay sonra 6 gün daha uygulayabilirsiniz. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup ve zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmanız çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.